Herkese selam millet, ben yondaime gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün yine yondaime, yondaime kostümüyle yondaime oynuyor aga. Leesin değil, yondaime oynuyor. Var mı bir şey bize B C, bir etkin olur mu? Yapar mısın bir şeyler? Şuradan gelse B C mesela güzel olmaz mıydı? Ama olmadı agalarım. Beyler bugünkü videomuz efsane bir video olacak. Çünkü siz eğer demirseniz, siz eğer Silver'da ve Gold'da oynuyorsanız veya Plat'tan, Elmas'tan çıkamıyorsanız ama hepimizin çok sevdiği şu Challenger Base'e sahip olmak istiyorsanız, altında da ışıl ışıl yondaime yazdığı gibi ışıl ışıl kendi nickinizi yazdırmak istiyorsanız tam da videosundasınız. Buna nasıl sahip olacağınızı bu videoda açıklayacağım ama öncelikle sizden bu videoya beğeni bekliyorum. Çünkü beyler siz ne kadar çok beğenirseniz YouTube videomuzu o kadar çok öneriyor, o kadar çok insana gösteriliyor. Demek ki bu video beğen aldığına göre güzel bir video diyor ama beğenmediğiniz için bizim mükemmel ötesi videolarımız bile bazen hani gerçekten çok özendiğim, lan bu videoyu herkes görmeli dediğim herhangi bir şu anda yayıncı olan birisi atsa bile yüz elli iki yüz K'dan aşağı izlenmeyecek olan videolar geliyor, iki K izleniyor bizde. Neden? Algoritma bize önermediği için. O yüzden burada siz çok büyük bir önem ifade ediyorsunuz agam. Elise D C'nin counter'ıdır bu arada. Hani Q ikiye giderken Q'yu engeller, Q biri örümcekleri dojlar. Geçeceğim oraya yardıma da o adam ben varasıya base atar mı acaba? Double atamasın diye direkt flash attım. Slow koydum, ileri gitmeyeceğim. Mına gödüm. Bir flash atamasaydın götünü çıkaracaktık sizin. Senin. Sizin de. Base atıyoruz. Çok seri bir base beyler. Gençler videoyu çok kısa bölüyorum. Sponsorum olan hesap nokta com nokta tr'den en güvenilir ve en uygun şekilde R P'lerinizi satın alabilirsiniz. Ayrıca sitede bulunan R P çekilişlerine açıklama kısmında vermiş olduğum en üstteki linkten tıklayarak siteye kayıt olup katılabilirsiniz. Benim linkimi kullanarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Dediğim gibi ya şöyle şu Challenger emotu altında yondaime ben iki, sen iki, belki Cartdaime, belki Curtdaime. Yazdır geç. Yazdırabilirsin agam. Bunu nasıl yazdırırsınız beyler? Discord'dan veya açıklama kısmına bıraktığım linklerde Instagram adresim var. Ekrana da koyacağım. Bana oradan ulaşıyorsun. Diyorsun ki abi ben Challenger Base yaptırmak istiyorum. Biz bunu yabancılara sunuyoruz. Bu hizmeti ben sunuyorum. Yabancılarda bu kültür var ama T R'de çok yok. Çünkü skinlerin nasıl yapıldığını bile ilk defa benden görenler var. Bu şu an oynadığım Minato skinini başından sonuna, ayağından ipliğine her şeyini ben kendim yaptım. Öğrendiklerimle size fayda sağlayabilirim. Siz de bana fayda sağlayabilirsiniz. Bunlar karşılıklı.
Sen de kazanacağım, ben de kazanacağım bacı kardeş.
Skin yapımından kastım ne? Senin main'in Yasuo. Kaneki Yasuo istiyorum ben. Naruto Yasuo istiyorum ben diyorsun. Ben sana yapıp teslim ediyorum skin'i. Sadece sende oluyor. Ekrana da S S'lerle zaten ben bunları koyuyorumdur. Teslim ettiğim işlerimi yabancılara. T R'de dediğim gibi yaptıran üç beş kişi var. Videoda çok bahsetmediğim için yapıldığından bile haberdar değil adam. Dedim ben neden yapıldığından haberdar etmeyeyim. Yabancılara biz bu hizmeti sunuyoruz. Türklere de sunalım dedim. Yanlış düşünmemişimdir. Bu adam beni gördü mü acaba buradan? Bu adama dive atabiliyoruz mu? Bu adama dive atmayı deneyelim bence. Ultim de var.
Güzel. Zorla attık bu arada ama adam bir sürü farm, farm kaybetti. Word her türlü word. Adam bir ton farm kaybetti adam. Ben de plate aldım. Bu bize yaradı. Aklınıza gelen her şeyi yapabilirim. Aklınıza gelen her şey. Atıyorum. Geçen birisi istedi. Vahşi Batılı Lucian skinim var benim dedi. Ama ben farklı bir kroma paketi istiyorum. İşte skill'leri mor olsun. Attığı skill'leri ışın, mor ışınlar atsın. Rengi şöyle şöyle olsun. Tarif etti. Teslim ettim adama, gayet de mutlu oldu. Sen de yazacaksın ki oraya. Ben de şok bıçaklı Z var ama üstüne giydiği kefen beyaz olmasın da lacivert olsun, kırmızı olsun diyeceksin. Tabi renk paketleri var da ben bunu örnek olsun diye söylüyorum. İyi engelleyemedi bari. Shutdown aldım oradan. Aa, bizim A D C'de kill varmış. Onu ben alayım. Soy sesleri değiştiririz. Skill'leri değiştiririz. Yüzler değişir ama hisler değişmez beyler. Hadi ev. Bu Mel denen karakterde ben skill'lerini bilmediğim için şuradan bir montak akarım beyler. Yondaime tarzı bir montak. Onu kesebilecek miyiz peki? Öldürelim. Slow mlow yiyor. At ender sütünü kanka garla. Güzel. Hadi B C. Yap numaranı. Yap numaranı B C. Hiçbir şey yapmadın sabahtan beri. Ben yaratıklığı almaya gidiyorum beyler. Güzel bir montak geldi. Bunca konuşmanın üstüne güzel bir montak geldi. Bak efektler efektler akıyor bizim çağrıda. Durumlar bu şekilde beyler. Beni tanımayanlar için kendimi tekrar tanıtayım. Discord'da ben yaptığım Lee Sin skinlerini ücretsiz veren, hatta Yasuo'ya, Zed'e, Megumi Zed'dir. Sanami Yasuo'dur. Skinlerini ben kendim yaptım. Ve bu Minato skinini biri istese de yapsan, bak koşuş animasyonu, animasyonu bile değişik. O kadar çok full paket yani. <laughs> Yondaime flash derler ona beyler. Q Q düz atarsın her zaman bak. Q'ya gittikten sonra her zaman Q'yu sağ tık atarım adama. Geliyorum kanka. At beri doğru. Var mı E'si M'si bir şeyi? Ö- ölürse ben öldüremeyebilirim ama. Beni öldürecek mi? Öl gari. Heh, güzel. Ne diyorduk? Bu skin'i isteyenler atıyorum. Çok pahalı bir skin yani bu. Biri parayla yaptırmak istese. Çünkü ayrıntısı çok. Bir de atıyorum normal kıytırık bir skin'e beş yüz lira veriyorum. Herkes de var. Bu sene özel. Kimse de yok. Arkadaşlarına hava at anasını satayım. Üstünde adım yazıyor da. İstersen arkasına ceketine adını yazalım. Şuralarda bir yerde El ise var. El ise. El ise bende ayağım beyler. <laughs> Boşun bizde dozajı vallahi çok felaket. Beri gelse kanka abi, belki beri gelsen hani adamı kıvırıyız da hiç öyle bir niyetin şeyin yok senin yani.
Hadi bir can gel.
Amına koyayım, bir kral varsa o da benim.
Oo, bırakın bu işleri hadi. Kalkın kapatın gelin, bırakın bu işleri. Yondaime tarzı bir iki versus bir geldi bu arada. Orada fareyi kaydıramadım. Şurada totem attım, bir şeyler oldu. Bir karışıklık oldu ama Drake'i çaldık. Smite'ı da Drake'e mi atamadım? Orada fareyi kaydıramadım. Pilim bitiyor. Ne oluyorsa farenin. Velhasıl kelam Drake'i çalabildik. İlginç bir oyun geçiyor ama ben çok eğleniyorum beyler. İttir ittir kocaman ittir. Dek, dekme çakalım şuna bir. Kazanan lane'e gitmek gerekir her zaman beyler, gerekir. Başka türlü nasıl besleneceksiniz? Şuradan bir haneye alamet yazdırsak fena mı olur? Herife iki üç level neredeyse diff atmışız. Level atlayıp gidereyim zaten. Adam dokuz, ben on iki sayılırım. E beyler durumlardan bahsedin. Cart mısınız, cürt müsünüz, zart mısınız, zurt musunuz?
Bok gibiyik man.
Güzel alamet aldım. Son anda gidiyorum. Q gelir gelmez yapıştırdım ultiyi. Ulti attırtmadım fark ettiyseniz hareket etmesin istedim adamı. Q'yu bekleyeceksin abi, öyle durumlarda Q'yu beklemek lazım. Bir karabalta ölümün dansına biz hayatta ölmeyize geçtim sonunu beyler. Kasmış Lee Sin'i oynaması da bir ayrı zevkli oluyor beyler. Gerçekten bir ayrı zevkli oluyor. Flash'ım var, birazdan sizin için bir tane de combo patlatırım ben. Orada neler oluyor? Amını kıvırdık. B C'ye nasıl kaldı lan o kill? Bu arada flash'ım var, ultim var, her şeyim var da bu oradan iş çıkar mı tam emin değilim. Şuraya bir alamet patlatalım bakalım bir. Kuleyi yıkıvıralım hemen. Dur ben onu çiğneyeceğim, çiğneyeceğim. Çiğneyemedim beyler. Bir daha binilmeyer mi? Bir, bir kere mi biniliyor buna? Ben onu tam çözemedim. Zorla öldü ya lavuk. Lavuk zorla öldü hızımcağızlar. Bak yaratıkların hepsini aldım diye ne kadar çok vuruyoruz kuleye. Dracul Fesfo yapalım şuraya. Caitlyn akıllı bak, inhiler erkenden açman da kasılmasın diye bak. Bu adam akıllı baba. Baron yok piyasada, baron alacak adam yok bizde. Bu yalanı konuşuyor yani. Ben şuradan combo patlatabilirim bu arada. Thresh bak seni montaklarım, benim canım sıkma. Hadi set.
Ben bu adamı öldürdüm ben. Sett öldürmüş adamları. Aç abi şu kuleyi. Montak yapacağım ben orada Thresh salak gibi önünde adamlara Q atam demedi. Beni tuttu kaç kere ya. Gurt'tan bir öte Q bir beri ulti bir Chinese bir bilmem ne açıklayacaktım durumu aga. Ben bir base atan beyler. iki bin beş yüz gold var, şunu alalım. Hısımıma yardıma gidiyorum beyler. Sett bizim hısımımızdır. Bizi kastıran yegane agalardan biridir. Gel ya şunu alalım. B C ne yapıyor orada? V C mi atıyor orada? Ben Caitlyn'le Crystal almaya geldim beyler. Bunun bu arada G A vereni varmış ya. Ben hiç karşılaşmadım bununla da. Öldüğün zaman yeniden dirilten bir versiyonu varmış bunun. Hiç görmedim. Bize denk gelmedi. Hız sayesinde kaçarız ha. Kaçarız gibi. Yasuo V C set. Exhaust attı Yasuo. İzleyelim. O W'su kaçtıysa elli altı olur orası. W'yu tutturamadı gene de kesti adam boy. Sett çok bozuk çar boy. W W'yu tutturamadı gene de kesti herife. Zınk. Aradan. Flash'ım var, ultim var. Güzel bir combo bile akıtabiliriz buralarda. Bizim adam inhibitörü niye açıyor? Ben onu tam çözemedim de. Güzel açmamış. Ne yapıyorlar? Bu slow'u yedikten sonra acaba dikiş tutar mısın sen hısım? Acaba dikiş tutar mısın? Bana bir söyle. Aha. Helal lan B C. Beni utandırdın evlat. Beni utandırdın lan. Peki baron alsak nasıl olur? Millet minyonlarla uğraşırken biz baron alsak nasıl olur beyler? B C on iki level, ben on yedi levelim. Oyunda en yüksek kaç var? Sett var, o da on yedi level. on iki sıfırız. Ölmememiz lazım. Mid'de montağımız aktı. Killimizi de aldık. Bir montak daha akacaktır çünkü flash'ımız var. Şimdi ölümün dance de bitti benim.
Beyler oyunu bitiren hamleyi gidelim yapalım. Flash'ım var. Oyunu bitiren hamleyi yapalım gidelim de. Son vuruşu yani biz atalım. Son topu dele biz atalım. Geldim geldi baba. Baba geldi. Baba geliyor. Bizim botta da elemanlar. Combo akar, combo akar, combo akar. Şöyle bir çarptırma, çarptırmayla can alış kırk sekiz geldi. üç nokta on üç saniye C C yemişim beyler. Dünyanın C C'si. Orada C C'den çıkabilseydim eğer iki üç kişi daha keserdim. Bomba yaptım şurada, adamları birbirine kırdırdım. Mükemmel bir oyun oldu. Minato skin'i ile de güzel bir oyun oldu. Videoyu beğenip daha çok insana ulaşmamıza destek olabilirsiniz. Dediğim gibi skinle ilgili bir şey yaptırmak isteyenler Discord ya da Instagram'dan bana ulaşsın.